Abi şeyi çok soruyorsunuz yani abi orada ben para kazanabilir miyim, işte Uber yapabilir miyim, benim ehliyet işte iki bin iki bin beş yüz Euro'dan başlıyor, dört bin, beş bin. Bir daha söyler misin Etkin kardeşim?
bin beş yüz euro. Şöyle yollara falan bakıyorum böyle kendi kendime, abi ben burada kullanamam.
Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, geçen haftaki video olmamasından dolayı hepinizden özür diliyorum ama e, güzel konulardan dolayı böyle bir videoya yoğunlaşamadım. Farklı bir şeye, farklı bir atılım üzerindeyim. Şu an farklı bir girişimdeyim. Ondan dolayı ona biraz yoğun, yoğunlaşmak zorunda zorundaydım geçen hafta. O yüzden özür diliyorum. E, fakat bu öz yani bu özrün biraz daha böyle e, fiziksel şeklini e, ileriki zamanlarda umuyorum yapacağım. Yani o girişimimin sonuçları bir gelsin. Ondan sonra e, <laughs> size de açıklamış olacağım. Eminim e, birçoğunuzun merak ettiği bir konu hakkında bir e, olay olacak aslına bakarsanız. Evet, bugünkü bugünkü konumuz araba almak, araba kiralamak, motor almak, satmak. Sizin en çok merak ettiğiniz konu diyebilirim. Yani inanılmaz bir talep var. Yani bu araba aşkı nedir bilmiyorum. Ee, İrlandalıların McDonald's'a olan sevgisi gibi bir şey aslında sizinkisi de. Konuya girmeden önce önceki yorumlara vesairelere e, dayanarak şunları söylemek istiyorum. Yani sorulara hani bir genel cevap tarzında. Abi şeyi çok soruyorsunuz. Yani abi orada ben para kazanabilir miyim? İşte Uber yapabilir miyim? Benim ehliyet işte turist vizesiyle mi geçiyor? Ya abi. Abi yani lütfen ya. <laughs> Yani lütfen. Bakın ben de yaşadım bunları. Aynı hataları yapmayın diye uğraşıyorum. Ama bu kadar yani darlamayın kendinizi. Ya bir sakin olun, bir rahat olun ya. Yani bir vizeye başvurun, vize çıksın, gelin. Yani burada yani hani şey diye bir laf var ya, işte ne bilmem ne kervan, işte kervan yolda düzülür. Yani onu yapın biraz. Biraz spontane yaşayın şu hayatı. Yani gelmeden önce her şeyinizi ayarlamak zorunda değilsiniz. Yani burada da her şeyinizi ayarlayabilirsiniz. Sadece gelmeden önce zaten e, az çok konuları vurguladım. Yani hani arabaysa konu, dediğim gibi ehliyetinizi e, yenileyin. İşte motor ehliyeti edinmeye çalışın tarzında şeyler söyleyebilirim. Yani gidin sağdan direksiyonlu bir araba bulun, orada kendinize eğitin diyemem, demeyeceğim. Yani çok basit bir şey. Ee, onun dışında en büyük önerim de şu olabilir. Hani buraya gelir gelmez otobüs, taksi vesaire dense, bana kalırsa gelir gelmez bir tane bisiklet edinin. En az yani o bisiklet sizi inanılmaz bu ters trafiğe alıştırıyor. Onu yani kesin olarak söyleyebilirim. Ee, çok çok faydasını gördüm. Yani ben bisiklet, elektrikli motor ve araba e, basamaklarından geçen birisi olarak söylüyorum. Yani benim bana en büyük katan şey, yani o ters trafikte en büyük alışmama sebep olan şey bisiklet olmuştur.
Bunu da geçiyorum. Onun dışında para biriktirebilir miyim? Evet abi. Yani hedefiniz neyse o yönde her yerde ilerlersiniz. Yani burası olmak zorunda değil. Para biriktirmek, para kazanmak istiyorsanız her yerde bunu yapabilirsiniz. Ee, onun dışında da burada yeni, tekrar yeni, e, öğrendiğim bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani böyle kısa sürede fazla para, e, kazanmak zorunda olan arkadaşlar için söylüyorum ama buraya gelir gelmez Safe Pass Manual Handling. Yani bu zaten mühendisler için de, e, Safe Pass olmazsa olmaz. E, normal arkadaşlar için de yani normal, e, saat ücretleri işte minimum on dört, on beş, on altı hatta yirmi euroluk işler yapmak isteyen arkadaşlar gelir gelmez Safe Pass ve Manual Handling'i alın. Eğer burada olup da, e, hani bu bahsettiğim belgelere sahip olan ve hala iş bulamayan arkadaşlar varsa da bana ulaşsınlar. E, onlara farklı bir iş kapısından, e, yani yardımcı olacağım, öyle söyleyeyim. E, bunun dışında bugünkü konumuz araba almak, satmak, motor aynı şekilde ve kiralamak. Kiralayan, e, bu yani bu kanalın başında söylediğim gibi bir şey yapmadan, e, anlatmayı çok sevmiyorum. Yani araba alan birisi olarak kendim kendimi kullanıyorum. Sizin için araba kiralayan kiralama işlemi için de başka bir arkadaşımı, e, <laughs> yani rol model olarak kullanıyorum. O da artık yani kusura bakacak bir arkadaş değil muhtemelen. Elinden geldiğince yardımcı olacak. Abi araba almaktan bahsederken, e, e, aldığım arabaları koyuyorum ve motorları koyuyorum oraya. Yani onların hiçbirisi işte yani farklı amaçlarla değil, öyle söyleyeyim. Üniversite birden beri alıp sattığım, işte yani iş yaptığım arabalar, motorlar diyebilirim. E, niye bunları koyuyor bu adam diye soracak olursanız ileride yani şöyle söyleyeyim. E, ben bu, bu yani işte yaklaşık bir on ikiye yakın araba alıp sattım. İşte iki tane motorum oldu. E, ve bu araba ve motorları alırken de hani, e, sevdiğim bir abimle birlikte de birçoğunda o yardımcı oldu açıkçası. Hani bakma konusunda ona da buradan selam olsun. E, ben bugüne kadar hayatımda neredeyse ya bir ya da iki, yok bir kere, e, arabayı, e, servise şey, şeye soktum, ekspertize, o kadar. Başka hiçbirisini sokmadım. Hani hep kendimiz bakarak, gözle bakarak, işte deneyerek aldık arabaları. Hani yanıla, yani yanılarak kimisinde, kimisinde yanılmayarak, e, öğrendik açıkçası ufak tefek şeyler yani kendi çapımızda. E, ben de biraz buna güvenerek buradaki arabamı, yani şu an bulunduğum arabamı hani hiçbir yere, hiçbir mekanikçiye göstermeden aldım. E, pişman oldum mu? A- açıkçası olmadım. Çünkü yani beklediğim gibi çıktı zaten araba. Hani kontrol ettiğim her şeyi öyleydi gerçekten. Sadece e, en büyük şey de şu oldu. Yani geçenlerde bir trigger setini değiştirdim. beş yüz euroya patladı bana. E, yani hayatım boyunca bu gördüğünüz hiçbir arabada <laughs> ben trigger değiştirmedim. Yani muhtemelen onların acısı burada çıktı. Yani keşke burada değil de orada çıksaymış ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani sonuçta ikinci el araba.
E, bundan kaynaklı olarak sonradan öğrendiğim şey de şu. E, hani bir mekanikçiyle anlaştığınız zaman yirmi otuz euroya bu kontrolünü yapıyormuş ve size, size arabanın ne problemi, yani sizin benim göremey veya sizin göremeyeceğiniz şeyleri de belki o görebiliyormuş falan filan. Yani mekanikçiler burada yirmi otuz eurodan başlıyor. İşte seksen euro, doksan euroya kadar çıkanlar var. Sadece bunlar araba kontrol için bu arada. Onun dışında mekanikçi bulmak inanılmaz zor. Ee, İrlanda için söylüyorum. Gerçekten iş bilen insan sayısı çok az. Bunlara gittiğiniz zaman da işte ben yağın suyunu değiştireceğim abi, hani hadi al arabayı falan, öyle bir şey yok. Abi bir hafta sonra alayım seni <laughs> diyor. Yani yağını ve suyunu değiştirmek için. Hani olan, olan adamlar da gerçekten inanılmaz yoğunlar. Neden ikinci el piyasası bu kadar düşük? İşte bu yüzden mekanikçi gerçekten az, e, yani az ve hani işi bilen adam çok az, yani öyle söyleyeyim. O yüzden sıfır araba burada e, daha fazla revaçta olduğu için ikinci elin biraz daha piyasası düşük diyebilirim. Yani insanlar uğraşmıyor. Burada araba aldığınızda hani Türkiye'deki gibi öyle notere gideyim işte alım satım şeyi parası verelim vesaire öyle bir şey yok. Burada arabayı alıyorsunuz. Arabayı beğendiniz zaten o siteleri, yani burada iki seçenek, seçeneğiniz var. Ya siteden kendiniz bulacaksınız, bizim Türkiye'deki sahibinden gibi kendiniz bakıp baktırıp e, alacaksınız ya da burada e, galeriler var. Galeriden gidip bak, yani fiyatları aynı Türkiye'deki gibi, hani sahibinden aldığınız arabanın fiyatı nasıl e, galeride bir tık daha yüksekse burada da aynı şekilde. Fakat buradaki galerilere bakış açısı bizim ülkemizden biraz daha farklı, biraz daha güveniyorlar açıkçası. Çünkü galeriler genelde garanti veriyor. Bir de burada öğrendim ben de bunu. İrlanda'da en çok dikkat edilen şeylerden bir tanesi, siz araba alacakken e, araba sahibinin arabasını, yani kendi arabasını size göstereceği zaman kendi evinin bahçesinde, otoparkında vesaire de göstermesi insanlara inanılmaz güven veriyor. Yani bunu burada gördüm. Yani bunun sebebini de şöyle açıklıyorlar. Hani yarın öbür gün bu adamın söylediklerinin dışında eğer sö- yalan söylüyorsa, hani biz e, bu adamı işte evini biliyoruz, bilmem neyini biliyoruz, nasıl olsa buluruz tarzında şeyler, e, yani o kafada olarak çok büyük bir güven veriyor. Onun dışında arabayı aldığınızda herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece adama parasını veriyorsunuz. Saati fark etmez. Adam bu arabayı size sattığına dair bir e, şey numarası var. Yani bir kağıt var bizim o e, arabaların aldığımıza dair kağıt gibi. O kağıdı bir mektupla post ofise gönderiyor ve diyor ki ben bu arabayı şu isimli şahsa sattım. E, bu şey gelene kadar da, yani bu kağıt size elinize ulaşana kadar da ortalama bir haftada ulaşıyor. Zaten sizin elinizde bunların fotoğrafı veya ıslak imzalı bir yazı oluyor. Yani diyor ki ben evet gerçekten bu arabayı bu adama sattım tarzında bir şey oluyor. Burada arabada e, yani arabanın <laughs> yani şöyle söyleyeyim size, gerçekten on katına kadar sigorta ödemek zorunda kalabilirsiniz. Yani Bu inanılmaz büyük bir problem. Zaten Türk ehliyetlerine e, çok az sayıda e, insurance sigorta firması e, sigorta sağlıyor. Yani iki ya da üçtür belki. Tam emin değilim ama benim bulduklarım onlar en azından. Arabayı almadan önce gel yani sadece o plaka numarasından bile kendi ehliyetinizle birlikte şey yapabiliyorsunuz. Hani bu arabayı alırsam ben, bana sigorta ne kadar çıkar? Bunun hesabını yaptırabiliyorsunuz bazı firmalara internet üzerinden. Ee, gerçekten yüksek ama yani motorlarda minimum fiyat, yani ben yaptıra, yaptıran birisi olarak söyleyeyim. Benden daha düşük yaptırabilen daha duymadım. Ben altı yüz euroya yaptırmıştım. Hani ben duymadım. Belki daha düşüğe yaptıranlar vardır ama ortalama hep dokuz yüz dokuz yüz elli civarında gidiyor ve benim motorum da yüz yirmi beşlik bir motordu. Yani ona rağmen e, altı yüz civarına yaptırdım ben sigortamı. E, yani altı yüz bin euro arasında sadece motor sigortaları. Araba sigortaları ise minimum iki bin iki bin beş yüz eurodan başlıyor. dört bin, beş bin <laughs> diye gidiyor. Yani bu tamamen sizin ehliyetinize, aldığınız arabaya, modeline, motoruna, yaşınıza, dıdısına, bıdısına, her şeyine bakıyor. Yani o yüzden araba almak burada problem değil. Arabanın sigortasını yaptırabiliyor musunuz? Önemli olan o. Ee, burada tax var, yani şeyi var arabanın, e, sigorta vergisi var. Onlar da ortalama e, yıllıktan bahsedeyim. iki yüz iki yüz elli civarından başlıyor. İşte motor büyüdükçe yani aynı bizim Türkiye'deki gibi sanırım. Yani ben işte bir üç aylığına yüz euro mu yüz yirmi euro mu ne ödedim. Yani çok detaylı bilmiyorum ama ortalama aynı. N C T var. O da bizim Türkiye'dekinin şeyi işte. E, muayene muhabbeti. Muayene muhabbetini, yani önemli olan şeylerden bir tanesi muayene ve tax. Yani bunlar eğer yakın zamanda ödenmişse siz avantajlısınız. Onu unutmayın. Sigortaya hiç bakmayın zaten. Sigortayı size aldığınızda zaten yaptırmak zorundasınız. Ee, bunun dışında araba almakta başka bir şey yok. Yani tax, N C T, işte e, insurance ve para yani. Bu kadar. Sağdan kullanma konusunda tekrar söylüyorum. Yani gelir gelmez burada bir bisiklet, elektrikli bisiklet fark etmez edinirseniz buranın trafiğine inanılmaz hızlı alışırsınız. Onu yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani öyle otobüse binerek falan kesinlikle alışamazsınız. Yani ben her otobüse bindiğimde kendimden geçiyordum yani. Haş çarptık, ha çarpacağız. Bir de sizin tarafınızdan çarpıyor gibi oluyor. Çok psikolojik travma yani benim için. Başka kiralama konusunu da zaten ben anlatmayacağım aslında. Direkt bu işi e, yapan arkadaşım anlatacak. Yani ona göre seçiminizi yaparsınız. Motor fiyatları da bu arada e, yani ortalama bir motor beş yüz altı yüz eurodan başlıyor, çıkıyor. Fakat bizim ülkemizdeki gibi şey değil. Hani Motorların fiyatları burada afaki yüksek, öyle söyleyeyim. Yani arabaya nazaran en azından. Ya da geçen şunu hatta fark ettim aynen. On, arabalar inanılmaz ucuz burada. Yani her şeyi arabaya göre kıyas yap- yapıyorsunuz. Fakat hep araba aşağıda kalıyor. Araba ucuz, diğer her şey pahalı. Yani arabayı ben iki bin beş yüz civarına aldım. Trigger'ine beş yüz euro para harcadım. Yani bunun oran orantısını Türkiye'deki gibi yapamıyorsunuz. Mümkün değil. Yani arabada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de bilmiyorum. Benim arabam tek kapı, hani kupe diye geçiyor. Hani mümkün olduğunca beş kapı alırsanız işte daha böyle aile arabası olduğu için işte biraz daha şey yapıyorlarmış herhalde. Hani aile arabası bu işte şey yapmaz yani. Hani hız mız yapmaz, o yüzden sigortayı biraz daha ucuz yapalım diyorlarmış. Bilmiyorum, hiç sedan beş kapılı bir arabam olmadı yani burada. Böyle yani durum bu işte. Araba işte merak ettiğiniz araba konusu da bu yani. Arkadaşlar tekrar Etkin'le birlikteyken görüşürüz. Evet arkadaşlar, Etkin kardeşimizle buluştuk. Kendisi biraz dağınık olduğu için.
Merhaba.
E, araç bu şekilde. Kiralık aracımızdan bahsediyorduk. E, Etkin kardeşimizin kiraladığı araç. E, burada plakayı keseceğiz ama yani şu on dokuz yazısını görürsünüz. Buradaki plakalarda e, yani plakanın başlangıcı neyse e, o yıl tarihini bel- belirliyor. Etkin, seni dışarı alalım kardeşim. Şimdi Etkin'den birinci ağızdan dinliyoruz. Evet Etkin, anlat hikayen ne ya senin? Yani Dublin'e geldin vesaire. İstiyorsan çok ufak bir kendinden bahset. Ne yapıyordun, ne ediyordun?
Ben Etkin Özkalan.
<laughs> Sipariş geldi. Bana da gelmiştir muhtemelen.
Ben Etkin Özkalan. Ee, yirmi beş yaşındayım. Üniversiteden mezun olunca herkes gibi dil eksiğimi tamamlamak için e, dil okuluna İrlanda'yı tercih ettim ve buraya geldim. Daha sonra tabii ki de e, biraz ekonomik zorluklar, e, kur farklılığı burada yaşamımızı zorlayacağı için çalışmak zorunda kaldık. Ve çalıştıktan sonra çalışmaya başlayınca da ilk işim Uber'e çıkmak oldu. E, Uber için önce bir bisiklet e, bir arkadaş aracılığıyla e, ondan ödünç aldım. Daha sonra baktım bisiklet benim için çok zor. E, biraz göbekli bir arkadaş olduğum için çok da göbeğim yok, erittim biraz ama. Daha sonra ise bu işin böyle olmayacağını ve elimdeki parayla biraz daha yardımlı bir alet almam gerektiğini düşündüm ve elektrikli e, bisiklet, bisiklete param yetmediği için tabii ki de scooter almayı tercih ettim.
Scooter. Ha. Scooter alalım. Evet.
Tabii scooter'ın e, kilometresi çok uzun değildi. Ha, kazanıyordum ama yeteri kadar değildi. En azından beni tatmin etmiyordu.
Evet.
Ama birçok insanı da tatmin edebilecek bir e, kazanç sağlayabiliyorduk. En azından burada yaşam için yeterince kazanabiliyordunuz. Daha sonra ise Özcan abiyle tanıştım <laughs> burada. E, Kylemore denilen bir lokasyonda orada denk geldik. Siyah bir arabası vardı kendisinin. Bir baktım Türk. Hemen yapıştım kendisine. Özcan abi dedim, bu arabayla oluyor mu bu iş falan. Evet dedi, oluyor işte, o da biraz bahsetti durumlardan. Daha sonra ise ben de birden cesaretlenerek, tabii ki de araba alacak param olmadığı için araba kiralayıp böyle bir şey yapmaya tercih yoluna girdim. Daha sonra ise bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, arabanın yani e, arkadaşlarım merak ettiği, kiralayarak kazanabiliyor musun? Yani biraz şeylerden bahset, rakamlardan bahset. Ne kadara kiraladın, ne kadar kartından çekiyorlar? Yani hani biraz paraya duygusal konuşalım biraz.
Tamam, duygusal konuşalım. Şimdi duygusal konuşmak için öncelikle bir miktar duygusalınız olması gerekiyor.
Evet.
Ee, bunun en başta rent-a-car şirketlerinin kredi kartına ihtiyaç duyuyorlar. Ve benim, e, kiraladığım firmada ise yaklaşık olarak bir iki bin euro kadar bir paraya ihtiyacınız var. iki bin euronun bir kısmını sizden depozito alıyorlar. Ee, eğer sağ salim bırakırsanız Türkiye'deki olduğu gibi paranın bir kısmını da iade ediyorlar. Ee, haftalık ortalama olarak tabii ki de bu sizin, e, sigorta yaptırma bedelinize, teminat ödeme bedelinize değişerek, e, on küsürlerden başlayıp arabanın modeline kadar da değişerek tabii ki de yüz euroya kadar araba kiralama şansınız var. E, ben ortalama olarak, e, günlük bir yirmi euro kadar bir para veriyorum arabaya. Da bunun yanı sıra tabii ki de günlük yakıtım da var. Günlük yakıtım da aşağı yukarı herhalde bir on euro civarı. Onun üstü ise tamamen bana kalıyor.
Evet. Ee, senden bu araç için ne kadar depozito çektiler?
Bu araç için benden bin beş yüz euro depozito çektiler.
Bir daha söyler misin Etkin kardeşim?
bin beş yüz euro depozito çektiler.
Peki bu yani en azından Türkiye'de olan arkadaşlar için soruyorum. Yani ne kadar güvenilir bu şirketler?
Yani tabii ki de Türkiye'de olduğu gibi paravan şirketler de vardır. Bilemiyorum tabii o kadar. Ama ben kurumsal bir yeri tercih ettim. E, kurumsal bir firmadan kiraladım. E, o yüzden herhangi bir sıkıntı olabileceğini zannetmiyorum. Zaten, e, oluşabilecek her türlü şey teminat üstünde var. Benim ödemem gerekenler ya da, e, yapmam gerekenler. Örneğin ben, e, bu arabayla bir kazaya karıştım. Diyelim ki iki bin euro bir hasarım var. Ben bunu bin beş yüz eurosunu ödediğim teminattan karşılayacaklar ve onun üstü beni ilgilendirmeyecek. Veya, e, herhangi bir kaza durumunda işte ne kadarsa o bin beş yüz euromdan kesecekler. Tabii bunun fiyatını arttırarak, kira bedelini arttırarak da insure bedelinizi, insure diyorum özür dilerim, depozito bedelinizi de düşürebilirsiniz. Böyle de bir ihtimal var.
Tam ters orantılı anladığım kadarıyla.
Anlayamadım.
Tam ters orantılı yani
Evet, ters orantılı. Yani ne kadar fazla para verirseniz teminat oranınız o kadar düşüyor.
o kadar düşüyor.
Hı hı.
Peki bu araçta e, herhangi bir... Go ahead, sorry.
It's okay.
<laughs> Evet.
Don't want to interrupt. <laughs> Cool.
Hello.
Yeah. Ee, bu arabada herhangi bir tax, insurance, e, ne bileyim N C T herhangi bir şeyle uğraşıyor musun?
Yok hayır. Her Türkiye'deki gibi bildiğin kiralama metoduyla giriyorsun.
Parasını veriyorsun.
Aynen parasını veriyorsun. Pasaportun ehliyetini veriyorsun. Daha sonra arabanın anahtarını alıp yoluna çıkıyorsun. Ama şöyle bir şey var.
Hı.
İlk bu arabaya, yani kiralık araba için söylemiyorum şöyle bile, ilk girdiğiniz zaman trafiğe, burada trafik soldan akıyor. Bir beyniniz yanacak. Özellikle Türkiye'deki gibi de değil. Çok farklı işte bus line'lar, otobüs yolları, e, geçiş hakkı kuralları falan insanlar tam harfi harfine uyguladığı için ilk etapta biraz zorlanabilirsiniz. E, onun da ipucunu şimdiden vermek isterim. Buna hazırlıklı olun.
Çok ufak, çok ufak bir soru soracağım. Ben videonun başında arkadaşlara bisiklet kullanmalarını önerdim bu trafiğe alışmaları için.
Hı hı.
Senin bu trafiğe alışmanda etkisi oldu mu?
Kesinlikle katılıyorum buna. Çünkü ben ilk buraya geldiğim zaman e, şöyle yollara falan bakıyordum. Böyle kendi kendime abi ben burada kullanamam bu ne falan filan yapıyordum böyle. Hem ters hem inanılmaz bir kuralcılık var falan. E, daha sonra fark ettim ki e, bisiklet ve scooter kullandıkça trafiğin adaptasyonunu sağladım ve daha sonra araç kullanmaya başladığım zaman çok da fazla zorlanmadım. Sadece ilk araç kiraladığım zaman e, yanlışlıkla otobüs yoluna girmiştim. Garda beni uyardı. Yanlış yoldan gidiyorsun. E, dikkatli olmalısın falan, özür dilerim dedim.
Çok kibar, kibar insanlar zaten.
Evet, yani kibarca söyledi açıkçası.
Hı hı.
Ondan sonra bir daha herhangi bir hatayla karşılaşmadım ama burada trafik ışıkları bile çok farklı. E, bunları ilk önce bisiklet kullanarak e, trafiğe adapte olmanızı tavsiye ederim. En azından bir ay.
Çok güzel. Seni daha fazla tutmayacağım Etkin. Ee, siparişini almaya gidebilirsin.
Evet, ben siparişime gideyim artık.
Fakat ondan önce arkadaşlar eğer hani soru sorduklarında senin buraya iletişim bilgilerini bırakmamda problem var mı?
Tabii ki de ne zaman isterlerse bir soru sorabilirler bana.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Hiç problem yok. Ee, Özcan abiye teşekkür ediyorum. Başka söylemek istediğim bir şey yok çünkü bana bu araba konusunda vesile olan kişi o. Ee, bu yüzden ona tekrar teşekkür ediyorum. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Ee, zaten akıllarına takılan bir şey varsa her zaman ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Hoşça kal.
Hayırlı işler Etkin'cim.
<laughs> Görüşürüz.
Araçlardaki N C T, tax, insurance hepsi burada. Polisler genelde sizi durdurduklarında buraya bakıyorlar ve bir eksiğiniz yoksa devam edebiliyorsunuz.
Gelince bakacağım.